Ürettiği Bayraktar T B iki silahlı insansız hava araçlarıyla tüm dünyanın dikkatini çeken Baykar, insansız savaş uçağının üretim hattına girdiğini açıkladı. Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, üretim hattına üç buçuk yıl sonra daha büyük ve daha çevik bir balık girdi. MİUS insansız savaş uçağı, Bayraktar Kızılelma, yolda geliyor, takipte kalın notuyla paylaştı. Selçuk Bayraktar'ın paylaşımı kısa sürede binlerce kişi tarafından paylaşılarak gündeme oturdu. Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, insansız savaş uçağı geliştirme faaliyetlerinin devam ettiğini belirterek, onun ilk prototipi inşallah iki bin yirmi üçte uçacak. Çalışmalarımız hızla devam ediyor demişti. Bayraktar daha önce yaptığı açıklamada, bir yandan da insansız savaş uçağını geliştirdiklerini belirterek, onun ilk prototipi inşallah iki bin yirmi üçte uçacak. Çalışmalarımız hızla devam ediyor, dedi. Akıncı'dan elde ettikleri tecrübeleri bu insansız savaş uçağını uçurmak için kullandıklarını belirten Bayraktar, bundan sonraki savaş uçaklarının hepsi insansız olacak. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı olmak üzere bu çalışmamız devam ediyor, ifadelerini kullandı. Bayraktar, toplamda iki bin yüz kişilik ekibe sahip Baykar'ın on sekiz ülkeyle dünyada da en fazla ülkeye ihraç edilmiş insansız hava aracını ürettiğini belirterek, Akıncı'ya da şu anda yoğun bir ilgi var. Akıncı'nın Türkiye dışında iki ülke ile sözleşmesi imzalandı, diye konuştu. Öte yandan Pakistan, Hindistan'ın yanlışlıkla fırlattığını açıkladığı füzeyle ilgili meselenin kesin olarak aydınlatılması için Yeni Delhi yönetimine ortak soruşturma yürütülmesi çağrısında bulundu. Pakistan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, yanlışlıkla Pakistan'a fırlatılan füzeyle ilgili olayda Hindistan'ın stratejik silahları kullanmasında çok sayıda boşluk ve ciddi teknik hatalar olduğuna işaret edildi. Açıklamada, olayın nükleer bir çevrede kazara fırlatılan füzelerin güvenlik protokollerine ve teknik önlemlerine ilişkin ciddi sorulara yol açtığına vurgu yapılarak, kısa mesafe ve tepki süresi göz önüne alındığında füzenin fırlatıldığı tarafın herhangi bir yanlış yorumlaması ve kendini savunması için karşı önlemler almasının büyük sonuçlara yol açabileceği belirtildi. Füzenin Pakistan topraklarına düşmesi sebebiyle Hindistan'daki mahkemenin bu konuyu soruşturmasının yeterli olmadığına dikkatin çekildiği açıklamada, olayın kesin olarak aydınlatılması için Yeni Delhi yönetimine ortak soruşturma yürütülmesi çağrısı yapıldı. Açıklamada, nükleer çevrede yaşanan bu olayın uluslararası toplum tarafından dikkate alınması gerektiği kaydedilerek, bölgedeki stratejik istikrara ilişkin rolünü oynaması için dünyaya çağrıda bulunuldu.
Hindistan Savunma Bakanlığı'ndan dün yapılan açıklamada, dokuz Mart'ta rutin bakım sırasında teknik bir arıza sebebiyle savaş başlığı taşımayan füzenin yanlışlıkla fırlatıldığı ve bunun Pakistan'a düştüğü doğrulanırken, olay, son derece üzücü olarak nitelendirilmişti. Pakistan Ordusu Sözcüsü Tümgeneral Babar İftikar, on Mart'ta yaptığı açıklamada, Hindistan'a ait bir nesnenin ülke hava sahasını ihlal edip Pencap eyaletine düştüğünü belirterek, süpersonik uçan bir nesneydi, büyük ihtimalle füzeydi fakat kesinlikle silahsızdı, ifadesini kullanmıştı.